Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
İyi misin başkanım?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ya, ben seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum Emre.
Başkanım şu arabamı.
Ne gördün sen orada ya?
Başkanım bir tane sürüyüm. İnşallah bunda iyi olacak.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Yavaş yavaş iniyoruz.
İnşallah.
Evet. Sen inersin ya.
Arabam şu mu?
Gel bakalım.
Nasıl ya?
Araba da kırmızıymış ya.
Maşallah.
Maşallah. Oo.
Baba.
Çok hızlı. Hızını aşma. Yavaş gideceksin ha. Öyle, evet tabii.
Yavaş mı?
Anlaşalım şimdi öyle. Hız yapmak yok. Tamam.
Tamam. Faruk Hoca niye tokat attı 15 lira attı anlamıyorum ben ya.
Haftasından hepsi tamam yani ha sende de. Evet. Şimdi Şimdi bize müsaade.
Evet.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Hadi bismillah.
Hadi bismillah. Bizim için de devlet için de hayırlı olsun.
Allah razı olsun, sağ olasın. Helal olsun sana. Emre sana helal olsun.
Bizim milletimizi, devletimizi yıkamayacaklar.
Helal olsun sana da. Ağzına sağlık Emre'cim. Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Alo.
Kocasinan Belediyesi Çözüm Merkezi, ismim Abdülkadir. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Kolay gelsin. Benim ismim Fatma. Kocasinan Sümer Mahallesi'nde oturuyorum da yolda kaldım. Akülü aracım bozuldu.
Tamam Fatma Hanım. Tam açık adresinizi bizimle paylaşırsanız ekiplerimizi hemen yönlendirelim. Sizlere yardımcı olsunlar.
Teşekkür ederim. Sümer Mahallesi 6. Cadde.
Tamamdır. Ben notumu aldım. Arkadaşlarıma iletiyorum. Siz bulunduğunuz konumdan ayrılmayın. Arkadaşlarımız birazdan orada sizi alıp hemen yardımcı olacaklar.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Biz teşekkür eder. İyi günler dileriz.
İyi günler.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sorun nedir?
Ya bir sorun var ama anlayamadım.
Tamam.
Arabam burada kaldı.
Evinize mi bakalım yoksa tamir için?
Ya tamir için olsun.
Kocasinan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çolakbayrakdar Başkanımızın ve belediye yetkililerinin iradesiyle ortaya konan engellilere, biz engelli camiasında yapmış oldukları hizmetleri, daha doğrusu hizmetler sarmalı diyelim, çoğunlukla söyleyelim. Bunlardan biz memnunuz, üyelerimiz memnun, bizler kendi adımıza memnunuz. Allah razı olsun.